Arkadaşlar bugün kart açacağız. Hemen paketimizi açalım. Açıyorum. Açılması çok zor. Evet. Şimdi bunları açıyorum. Kartlar şurada. Şunun içinde. Açıyorum. Çok zor açılması. Açtım. İlk kartımızı açarak başlayalım. İlk kartımı açtım. Balotelli, Ronaldo Nazario. Bir de şu çıktı. Kartımdan Ronaldo Nazario çıkardım. Çok şanslıyım. Bakalım bu karttan ne çıkacak? Açtım. Rames, Valencia, Dibili. Şöyle göstereyim Valencia. Tamam. Evet. Yani Valencia biraz yıldızlı. Neyse. Evet. Şimdi sırada üçüncü kartımız var. Hemen açıyorum. İlk kaleci Ederson, Ronaldo Vlahovic. Ederson, Ronaldo Vlahovic. Evet, bunu da açtık. Şu paketi açalım şimdi de. Bakalım bu paketten ne çıkacak. Çok heyecanlıyım. Messi falan çıkmasını çok istiyorum. Lukaku, Cenk Tosun, Mbappe.
Değil mi? Hadi bakalım.
Hemen açtım. doksan dokuz Mbappe'mizi alalım. Cenk Tosun. Lukaku iki bin on üçmüş. Tamam. Şunu açalım. Oh, ne çıkacak çok heyecanlıyım ya. Bu kartlar da güzel gibi. Gene Dibi ile Valencia ve James çıktı. Hemen şunları da alayım. Valencia'yı çok seviyorum. Bizim Fenerbahçe'den oyuncu. Fenerbahçe iyi takım ya.
Oha.
Ama Galatasaray hep şampiyon oldu. Yani Galatasaray çok fazla şampiyon oldu. Yani. Evet, şunu da açalım. Alvarez, Romeo, Ferdi Kadıoğlu. Sırada bu paketimiz var. Arkadaşlar isimlerinizi söyleyin. Ben isimli kart açılımı yapacağım da o yüzden. Artık isimlerinizi yazmaya başlayın artık. Yazmıyorsunuz. Çok istiyorum. Gavi, Salah, Aseni, Asensio. Bu sefer ortadan çekeceğim. Tek çektim. Hmm, ne çıkıyor ne çıkıyor. Çok heyecanlıyım. Bu paketten Messi çıkaracak kesin. Cenk Tosun, Demir, Meri, Demiral, Ferdi Kadıoğlu ve Cenk Tosun gene.
Ver ver içini ver. Gel.
Hemen yırtıyorum arkadaşlar. Şunları da yırttım. Arkadaşlar siz bu sesi dinlemeyin lütfen.
Gel. Gel mama vereceğim sana. Gel.
Lütfen. E, kardeşim de de buna kessek olur mu lütfen? Buna dinlemeyin istiyorsanız. Çünkü kardeşimin tabletine bakıyor da o yüzden sesi geliyor. O da bebek. Benim tabletime. Gene Ferdi Kıloğlu, Alvarez ve Romeo çıktı gene. Ferdi Kadıoğlu'nu da alalım. Bir tane Pele çıkarmak istiyorum. Yani o kadar paket açıyoruz, bir tane Pele çıkar yani. Bir sürü paketimiz var. Yetmeyecek kadar onları da diğer videoda açarız. Gene Ederson, Ronaldo, Vlahovic çıktı. Diğerini de başka videolarda açarız artık çünkü çok fazla var. Vlahovic hangi ülkeliydi? Yoruma yazar mısınız? İngiltereli miydi? Nereliydi? Onu yazar mısınız lütfen? Di Dibeyli, Valencia, James. Gene aynıları.
Arkadaşlar bakın, isterseniz yorumlara isminizi yazın. Çıksın isim, isminiz. Yazın yani, ben yazar, bence yazarsınız yani siz. Courtois, Gerrard, Messi Dünya Kupası var elinde. Messi'yi çok dikkatli koparacağım. Çünkü çok seviyorum. doksan sekiz Dünya Kupası Messi ya. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Gerrard'da bir şey olmaz da. Bakın. Dünya Kupası var. Bunu ayıracağım. Çok iyi çünkü. Courtois'ı da çok seviyorum. Courtois'ı da başka bir yere koyacağım. Gerard Müller'i şuraya koyayım. Evet. Açtım gene. Arkadaşlar az önce sesim az geliyordu. Şimdi fazla geliyor olabilir. Olabilir. Mbappe, Cenk Tosun, Lukaku. Gene Lukaku, gene Mbappe de ya. Ama birçok kişi Mbappe diyor ona. Mbappe. Mbappe. Ya, bence abartmışlar yani. Mbappe'yi de söylemeyen yok yani, söyleyemeyen. Ne çıkıyor? yüz on sekiz Ronaldo. Bir de ay, yüz on sekiz ne lan? Yanlış söyledim. Göstereyim ben. Ronaldo. Ro Moreno. Ronaldo. Bak, bence bu kartlardan alın. Çok güzel bir tane kartlar bunlar. İyi bir sürü kart çıktı. bir, iki, üç, dört. dört tane çıkmış. Bence iyi yani sayısı. Paket açmaya çalışıyorum. Bu arada seriler bu. Süper final. Ayıp. Türk Aslan. Mbappe, Grealish. Göstereyim hemen. Hemen şöyle katlayıp yapacağım, daha rahat oluyor. Eyüp Türk Aslan'la şunu, Mbappe'yi de şuraya koyalım. Bir sürü kart açtık şimdiye kadar. Arkadaşlar bir de benim kart, kart dosyamı doldurma videom olacak. Onu da izleyin yani. Ferdi Kuloğlu, Romeo Alvarez çıktı bu sefer de. Bu sefer ortalardan çekeceğim. Tamam. Bu çok ortadan. En or en ortadan olanı bu.
Kartların dışında niyeyse sincap var. Alvarez, Romeo, Ferdi Kıloğlu. Gene Kaoğlu. Kılo, Kıloğlu mu? Kadıoğlu mu? Hiç anlamıyorum ben onu. Arkadaşlar çok uzun bir tane video olacak biliyorum. Belki başka bir zaman da açarız bu kartları. Çünkü burada bin burada beş yüz iki yüz elli tane kart var. Ferdi Kadıoğlu, Romeo, Alvarez. Bak şimdi arkadaşlar bu kadar fazla kartı yapmaya çalışacağız. Belki başka bir zamanlarda benim TikTok videolarım da var. Onlarda da belki paylaşabilirim bunların açılımını. Açtım. Bu sefer ne çıkıyor? Dybala, ay, Dab, Dabaye, Valencia, James. Arkadaşlar başka böyle videonun gelmesini için like atın. Bu videoya bin like gelirse bir diğer videosunu çekeceğim. Gelmezse de beş yüz de olur yani. Hani yüz ya da yüzü geçsin. Öyle olursa çekerim. Şunu da açıyorum. Bu son paket. Aubameyang. Aubameyang. Bruno Fernandes. Kaan Ayhan. Arkadaşlar böyle başka böyle video için abone olup like atmayı unutmayın. Diğer kartları diğer bölümde diğer yaptığımızda açarız. Bir de bakın Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Beşiktaş'ı açıyorum ilk. Beşiktaş'tan ne çıkıyor? Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu evet. Romeo Alvarez. Galatasaray'dan da iyi bir şey bekliyorum yani. Galatasaray geliyor. İnşallah iyi çıkar. Mbappe, Cenk Tosun, Lukaku. Fenerbahçe. Bir de Trabzonspor'u açacağız. Lukaku, Cenk Tosun, Mbappe gene aynı. Beşiktaş'la aynı çıktı.
Be- Ama benim anlamadığım bir şey var. Beşiktaş'ı açtık. Fenerbahçe'ye çıktı. Galatasaray'ı açtık. Beşiktaş'ta çıktı. Şey, Fenerbahçe'yi açtık. Beşiktaş'ta çıktı. Bu nasıl oldu? Trabzonspor, Aubameyang, Bruno Fernandes, Kaan Ayhan. Arkadaşlar başka böyle video için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bu kadar fazla kart açtık. Başka video için abone olup like atın. Diğer video şimdi geliyor. Bay bay.